Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? Keyfiniz yerinde mi? Her şey yolundadır umarım. Bu videoyu direkt gününde atıyorum. Ona göre, çünkü genelde gündem videolarını bazen işte bir gün sonrasında, iki gün sonrasında falan da atabiliyorum sonuçta. Çok önemli bir gündem maddesi yoksa. Ama bu sefer gününde atmak istedim. <clears throat> O yüzden bir duyurum var. Bu akşam SmackDown'u saat yirmi ikide Kick'te izliyoruz. Kick nokta com slash enesgönenç. Gelin, Enzo Paski falan değil abi. Enes Gönenç. Onu söyleyeyim baştan. Enes Gönenç'e gelin. Hepinizi bekliyorum. Ama şimdi öncelikle buradan başlayalım. Evet arkadaşlar, resmen WrestleMania kırk hafta sonu için Slammy ödülleri geri dönüyor. Slammy ödüllerinin ne olduğunu bilmeyenler varsa bu işin Oscar'ı gibi düşünün. İşte en yılın güreşçisi, yılın hedesi, yılın maçı, yılın zortu, zartı, zurtu falan diye. <coughs> Pardon. W W E'nin sitesinde Slammy ödüllerinin işte adaylar falan çıktı. Ben burada şu an şey yapmayacağım, hani bakmayacağım direkt girip. Size şunu sormak istiyorum aslında. Konuşamadım, pardon. Size şunu sormak istiyorum. Bunu tabii ki de içerik yapacağım. Slammy ödüllerini nasıl yapalım? Hani kafamda birkaç bir şey var aslında. Ee, bakarsanız keyifli olabilecek içerikler düşünüyorum. Yani direkt kendim tabii ki seçebilirim ama mesela bunu Pro Wrestling Studio direkt insanlar şeydi abi, Pro Wrestling Studio. Onu da dediler. Mesela önümüzdeki haftaki Pro Wrestling Studio'yu Slammy özel neden yapmayalım? Değil mi? Çünkü mesela önümüzdeki hafta için SmackDown'dan bahsederken ne oldu SmackDown'da? Çok büyük bir şey oldu mu? Yani. Gerçi bu arada ben bunu çekerken daha full izlemedim, onu da söyleyeyim. Sadece belli başlı şeylere baktım. Akşam full izleyeceğim. Ee, yani işte tabii ki yani önemli şeyler falan var. Artık şu geçişe dönmeye başladı. Çünkü maçlar artık netleşti gibi WrestleMania'da. Kadınlar Tag Team falan eklenir. Yani önümüzdeki hafta mesela Slammy özel programı neden olmasın, anladın mı? Tatlı olabilir yani. Size soruyorum. Pro Wrestling Studio'da Slammy ödüllerinin gerçekten, çünkü adaylar belli. Ödüller ve adaylar belli. Direkt olarak onları yansıtalım mı? Güzel olabilir yani. Keyifli. Şimdi bunu bulunduralım. Önemli. Kaç tane kategori var onu bilmiyorum. Ha, şurada yazıyor mu? Last Neyse. Burada yazmıyor galiba. Ya yazıyordur illa da görmek istemiyorum aslında. Kendim orada falan yapmak istiyorum yani. Geçtik sıradaki haber. Şimdi W W E iki K yirmi dört <clears throat> yapımcıları falan, geliştiricileri reytingleri neye göre seçtiklerini söylemişler. Ben bunu okudum. Uzun uzun burada size bunları okumayacağım yani. Şöyle söyleyeyim. Adamlar demiş ki W W E bize güveniyor. <clears throat> Yani yüzde doksan kaçı demişti burada? Yazıyordu. yüzde doksan sekizini biz yaptık diyor. Geliştiriciler yüzde doksan sekiz bu reytingleri bizim. Hani W W E değil diyor. yüzde doksan sekiz bizim. Kendileri tabii ki fikir belirtiyorlar. Öyle söylüyorlar. Öyle yapalım, böyle yapalım diye ayarlıyoruz dedi. yüzde doksan sekiz biz ayarladık bu reytingleri. Sövecek biri varsa bize sövün diyor. Yani <laughs> kısacası. <clears throat> Son takvim yılından itibaren yaptık diyor. Mesela bir güreşçiyi bakıyoruz diyor. Son takvim yılı burada ne yapıyor? Mesela o yüzden Rhea Ripley şu an doksan altı çok normal mesela, anladın mı? Şu an şampiyon mu? Ne yapıyor? İşte nasıl bir süreçten geçiyor? Maçları nasıl kazanıyor? Ne kadar maç kazanıyor? Şu mesela doksan üç, doksan yedi, doksan altı bence okey mesela, anladın mı? Cody'ye, Roman'a, Rhea Ripley'e bunlar normal. Ama işte anormal olanlar var. <clears throat> Son takvim şimdi Austin Theory mesela. United States şampiyonuydu bir ara. <clears throat> Yani son bir yıla baktığın zaman geriye dönük bu adam United States şampiyonuydu. E devam etti ondan sonra. Gitti. İşte bir ara hani öncesine bakarsan yine Money in the Bank falan vardı. Ama demek ki son şeye bakıyormuş. Son takvim yılına bakıp ona göre yine de bence tutarsızlıklar çok var. Ya eski güreşçiler ne alaka mesela Kurt Angle falan. Hani <clears throat> günümüzde L A Knight ne alaka Kurt Angle'dan daha yüksek mesela. O zaman son takvimine bakıyoruz diyor. Günceller için bunu kullanmışlar belli de. E, eskileri niye şey yapma? Eskileri de Prime'ına göre kullansaydın. Hani yılı yoksa mesela Kurt Angle sallıyorum işte doksan dokuz, Kurt Angle doksan dokuz bilmem ne işte iki bin beş. Öyle değerlendirmiyorsan eğer o zaman Prime'ını yapsaydın bazılarının yani. Anlayamıyorum. Çünkü ya Kurt Angle bana biraz garip geliyor, anladın mı? Kurt Angle doksan ve üstü olması lazım. Prime Kurt Angle acayip çünkü yani. Bir sürü örnek veririm de şimdi hepsine tek tek girmeyelim yani. Evet, geçenlerde bir haber vardı bileceğiniz üzere, hatırlayacağınız üzere ben bundan bahsetmiştim. Maryse'in e, bir tümör, hani bir kanserimsi bir durum söz konusuydu. Ancak şu an almışlar falan e, ameliyatta. Yani şey, en azından şu anlık bir sıkıntısı yok. Tümörden kurtulmuş. Hayırlı uğurlu olsun. Bize de mutlu evlilikler diliyorum. A J Styles, evet, nereye konuşmuş A J Styles? Vince McMahon ve Triple H dönemini kıyaslamış. Direkt özetini geçiyorum size. <clears throat> A J Styles işte insanların böyle bilmem ne baktık ana kadroda olmuyor hadi kovalım muhabbetini çok eleştirmiş Vince McMahon. Yani insanlar şurada yazıyor hatta. <coughs> İnsanların hayatları iş sebebiyle because job, hani işten dolayı insanların hayatları kararmasın. Bunu istemiyorum demiş. Takdir ettim bu arada. Gerçekten takdir ettim. Ve dediği şey şu. Ya bir güreşçi eğer ana kadroda verimli olmuyorsa neden çabalamıyoruz? Git hani N X T'ye gönder diyor. Öyle diyor. Mesela şu an aslında baktığım zaman onu yapıyoruz diyor yani. O yüzden Triple H övmüş. Hani bazı güreşçilerde bir şey mesela en büyük örneği Baron Corbin son dönemlerde. Baron Corbin ana kadroda bir tıkandı mı kandı ya da N X T'de değerlendiriliyor şu an. Farkındasınız siz de. Ve yarın öbür gün onun ana kadroya gelip tekrardan bir şeyler yapmayacağı ne malum. Ya da sadece o bir örnek. Daha bir sürü örnek var bu şekilde. <clears throat> O yüzden insanları direkt atmak yerine onlardan hani değerlendirip ve sonunda olmuyorsa tabii ki yapabilirsin demiş A J Styles ama hani Vince McMahon'in sevmediğim yönü direkt hani bir yerden sonra hadi kestir at. Ama Triple H N X T'de yine değerlendirip hani hemen kurtulma peşinde değil güreşçilerden diyor. Takdir ettim.
Evet, Jade Cargill'in e, videosu yayınlandı arkadaşlar. Kendisi önümüzdeki hafta resmen SmackDown'da artık bulunacak. Kontrat zaten imzalamıştı. <clears throat> Resmen yani imzalandı ve artık önümüzdeki hafta resmi debutunu gerçekleştirecek. Hayırlı uğurlu olsun bakalım. Göreceğiz. Yani Jade Cargill heyecan veriyor ama bana WrestleMania kırkta sanki olması gerekiyor gibiydi de e şimdi ne olacak? WrestleMania iki SmackDown kaldı. Ne yapacak ya? Bir şekilde tabii WrestleMania'da olabilir. İlla ki olacaktır bence ama ne olacak? Hani önemli bir olayın içinde olmayacağı çok açık yani. Gidip buradan ana kemerlik bir durum yok. Kemer maçları belli. Bilmiyorum. Belki Bianca ile Naomi'yi kurtarır. üç tane siyahi ablamız. Ablamız dedi gerçi. Ben hepsinden büyüğüm bu arada galiba. <laughs> Jade Cargill kaç yaşında lan? Bir dakika, merak ettim. O, evet büyükmüşüm. Naomi kaç yaşında? O, Naomi benden büyükmüş, tamam. <laughs> Naomi benden büyükmüş. Bianca da benimle eşit olması lazım. Jade Cargill en küçükleri bu arada ya. <laughs> Hadi bakalım. <clears throat> Roman Reigns takes direct shot at C M Punk's main event status. Yani diyor ki resmen C M Punk'ın main event konumuna laf attı Roman Reigns. Bunu da nerede yaptı? Pat McAfee Show'da yaptı. Pat McAfee Show'da çıktı, açık açık burada söylediğini okuyorum. Ya okuyorum değil, direkt çeviriyorum size, özet geçiyorum. Hani ben bu noktayı benim hayalimdeki şeydi bu diyor. I'm living my dream. Ben ben hayallerimi yaşıyorum. O nokta benim çocukluktan beri hayalimdi buralar. Buralarda gezmek, şampiyon olmak falan böyle. Ben C M Punk gibi öyle çıktım. Ha, burası çok da umduğum gibi değilmiş ya falan deyip bu işle ilgili mızmızlanmıyorum diyor. Direkt olarak C M Punk'a laf atıyor yani. Vallahi güzel. Aslında ya çok samimiyim mesela. Roman Reigns'in bu sürecini bitirecek kişilerden bir tanesi geri dönen bir C M Punk olamazdı. O yüzden tekrardan böyle hani geri dönüp de pişen, farklı bir halde gelen Cody Rhodes en mantıklısı şu an. Şu an elimizdeki bu yani. Başka bir şey yapılabilir miydi? Yapılabilirdi yani. Ama <clears throat> bence şu an doğru yolda. W W E doğru yolda şu an en azından. Çünkü bu <clears throat> süreç bir şekilde bitmesi lazım. Doğru şekilde bitecek gibi duruyor şu an. Hayırlısı diyelim. Ama ileride bir C M Punk Roman Reigns maçı görmek de isterim de kemerle falan olmaz o iş. Bu çok ilgimi çekti benim. Undertaker otuz küsür yıllık işte kariyeri falan diyor. Orada diyor en zorlandığı hareket diyor. Yaparken en zorlandığı hareket hangisiydi diyor. Acı çekti yani daha doğrusu. Şu hareket abi. Bu hareket. Kariyerimin ilerleyen zamanlarında diyor. <clears throat> Şunu yaparken her böyle leg drop'u yaparken tak diye oturuyor ya. Oturduğumda spine, o, bu omur, omurgamdan diyor böyle şey hissetmeye başlıyorum diyor. Her seferinde elektrik çarpıyor gibi oluyor diyor böyle. O şey işte darbeyi hissediyordum diyor. Bunu demiş abi.
İlginç. Bir şey beklersin. Yani Tombstone'da bir şey yok. Tombstone'u yaparken çok zorlanacak bir şey yok yani de. Mesela şu falan dive'ları falan tabii ki riskli ama şunu yaparken her seferinde oturduğum zaman diyor leg drop sırasında aprona hop böyle elektrik çarpmış gibi hissediyordum diyor. <clears throat> Ve evet. Stone Cold, Undertaker ve John Cena WrestleMania'da bir rol üstlenebilirler. Bir rol alabilirler diyor. Bence kesinlikle olması lazım. Undertaker çok bilmiyorum. Bak, Cena olması gerekiyor. Çünkü neden C M Punk orada? Eğer C M Punk şimdi çıkıp Raw'da görünecek bu arada C M Punk, onu da söyleyeyim. Çıkıp ben işte WrestleMania'da host olacağım falan derse ben kesinlikle Cena ile C M Punk'ın yüzleşmesini, yıllar sonra bunu görmenin hepimize mutluluk vereceğini düşünüyorum. Ben çok mutlu olurum, çok hype'lanırım orada. <clears throat> Onu göreyim. Stone Cold da bir şekilde orada olsa hoşuma gider. Undertaker konusunda şüpheliyim, bilmiyorum ne olacak. Hayırlısı. Ama hepsini, çünkü WrestleMania kırk yani o büyük WrestleMania, biggest WrestleMania of all time ya. Eğer biggest WrestleMania tüm zamanların en büyük WrestleMania'sıysa siz de biggest, çok büyük süperstarlarınızı, en büyüklerini oraya getirirsiniz abi. Bir şeyler yaparsınız yani. Ne olacak? Özel uçak tut getir orada iki görünsün gitsinler sonra yani. Keyif versinler. O, o, o anı yaşamak. Yaşatın bana. Ya ben mesela unutamıyorum. WrestleMania yirmi yedide Rock'ın host olduğu WrestleMania'da Stone Cold arkadan gelip Rock'la böyle sadece yüzleştiler. Bir ne kadar? yirmi otuz saniye herhalde. Bakıştılar. İnanılmaz keyif almıştım. Hala unutamıyorum yani. İşte böyle şeyler yaşatın bize. Çünkü biz güreşi böyle anlar için izliyoruz abi. Yarın öbür gün dönüp dönüp hala böyle duygulanıyorum ben. Hoşuma gidiyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.